Yaren! Yaren! Yaren dur kız dur! Yaren! Yaren! Ya! Neredesin ya? Tezgaha da gittim yoktun. Söyleyeceklerim var sana.
Ne diyeceksen de sonra defol git Hayati.
Yalnız söyleyeceklerimi duyunca utanırsın bu söylediklerinden.
Hı hı.
Vallahi ısrarlarına dayanamadım. Şikayetimi geri aldım.
Bıraktılar mı Osman'ı?
Hı? Çok sevindin, hayırdır?
Ne olacak? Çok sevindim.
Yüzünde de güller açıyor. Dur kız dur. Bir teşekkür yok mu ya?
Ne teşekkürü ya? Haksız yere attırdın zaten içeri. Şimdi yediğin haltı temizledin diye bir de aferin mi bekliyorsun? Ha?
Biz boşuna saldık adamı. İnsan bir teşekkür eder ya. Gittik şikayetimizden vazgeçtik.
Alo Musa. İyi dinle. Şimdi sana bir çocuğun fotoğraflarını atıyorum. Kaçırmışlar bunu. Adamlara da haber gönder. Dağılın. Her tarafı kontrol edin.
Çok şükür Osman. Çıktın ya.
O Hayati hıyartosu nasıl çekti şikayetini geriye?
Boş ver şimdi onu. Buradasın ya.
Sen konuştun değil mi onunla? Benim için o şerefsizin ayağına gidip yalvardın değil mi? Hiç gözlerini kaçırma öyle Yaren.
Ne yapsaydım Osman? Sen hapse düşseydin Melek abla ne olacaktı? Kızma bana.
Of. Yok be yarenim, ne kızacağım. Ben kendime kızıyorum, kendime. Şu parasızlığın, garibanlığın en kötü tarafı ne biliyor musun? O Hayati gibi şerefsizleri canın istediği zaman ağız burun dövemiyorsun ya. İlle de cukkan sağlam olacak yani. Yani dayak dediğin keş çalışıyor kızım. Öyle kredi kartıymış, veresiyeymiş. Öyle bir şey yok. Yani bu ekonomi böyle şerefsiz bir şey işte.